Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Woohoo! <laughs> Bu videomuzda başlıkta görmüş olduğunuz gibi dişil enerjinizi nasıl arttırabilirsiniz? Nasıl vazgeçilmez bir kadın olabilirsiniz? Nasıl seçen kişi olabilirsiniz? Nasıl böyle muazzam istenen bir insan olabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Bu video sayesinde dişil enerjinizi arttırdıktan sonra hayatınızda olacak değişimleri gerçekten öyle bir gözle göreceksiniz ki, öyle bir fark edeceksiniz ki, diyeceksiniz ki ne oluyor şu anda? Bu tarz videolar için lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Tabii ki beni sosyal medya hesabından takip etmeyi de unutmayın lütfen. beş yüz bin olmamıza çok az kaldı kızlar. Şimdi dişil enerjiniz düşük olabilir. Eğer dişil enerjiniz düşükse genellikle sevgiliniz, partneriniz ya da hayatınıza çekmek istediğiniz, dikkatini çekmek istediğiniz insanı muhakkak ki kendinizden uzaklaştıracaksınız. Çünkü dişil enerjiniz düşüktür. Şimdi dişil enerjinizin düşük olduğunu anlamanız için birkaç madde hazırladım. Eğer bu maddeleri kendinize görüyorsanız lütfen videoyu izlemeye devam edin ki nasıl dişil enerjinizi yükseltebilirsiniz bunları kavrayın ve bunları hayatınıza uygulayın. Eğer dişil enerjiniz düşükse daha dengesiz davranışlarda bulunabilirsiniz. Ne istediğiniz, ne yaptığınız belli olmayabilir ya da işte anladığınız düz mantık. Dengesiz hareketlerde bulunuyor olabilirsiniz eğer dişil enerjiniz düşükse. Daha stresli ve hayatta böyle sıkışmış hissedersiniz. Hiçbir şeyi yapamamış ya da eli kolu bağlı, sürekli böyle hayattan tiksinen, iğrenen insanlardan nefret eden ya da istediği kişinin dikkatini çekemediği için, hayatında bütün olumsuzlukları gözle gördüğü için de bu tarz strese girebilirsiniz. Başkalarıyla bağlantı kurmakta zorluk çekebilirsiniz. Ve bu en önemli kavramlardan bir tanesi zaten. Mutlaka bir birliktelik kurarken, bir flört evresindeyken ya da bir ilişki içerisine tam girecekken mutlaka kendinizden uzaklaştırırsınız aslında karşı tarafa. Farklı hemcinslerinizi kendinize rakip olarak görmeye başlarsınız. Yani sürekli bir kıskançlık içerisinde olabilirsiniz. Sürekli kendinizi birileriyle kıyaslar bir şekilde bulabilirsiniz. Yani tamamen özgüveniniz düşük bir halde olacaktır. Yani farklı kadınları kendinize tehdit olarak görmeye başlarsınız. Ve bu da tabii ki özgüveninizi yavaş yavaş zedeleyecek. Yani özgüven eksikliği yaşayacaksınız eğer dişil enerjiniz düşükse. Akışta kalmakta zorlanırsınız genellikle. Sürekli baskı halinde hissedersiniz kendinizi ve tabii ki tükenmişlik yaşarsınız. Yani bu tarz, yani bu saydığım maddelerden üç dört tanesi sizde varsa eğer anlayın ki dişil enerjiniz ciddi anlamda düşmüştür. O yüzden hayatınızda istediğiniz kişiyi çekemezsiniz. O yüzden hayatınızda istediğiniz kişiyle bir birliktelik kuramazsınız.
O yüzden tabii ki dişil enerjiyi yükseltmek bu noktada devreye girmesi gerekiyor. Yani bir şekilde dişil enerjinizi yükseltmeniz gerekiyor bu tarz kavramlardan kurtulmanız için. Ve tabii ki özgüven sahibi olmanız için bir kere kendiniz için dişil enerjinizi yükseltmeniz gerekir. Bu tarz e, durum, bu saydığım maddeler çünkü zamanla insanın psikolojisini de çökertecektir haliyle. Bence hepiniz e, dişil enerjinizi yükseltmek için çabalayın sayacağım maddelerle. Şimdi bir kere eril ve dişil enerjiyi artırmak hayatınızda çok daha mutlu olmanızı sağlayacaktır. Daha dengeli bir hayat yaşamanızı sağlayacaktır. Yani haliyle mutlu olacaksınız. Anlatabildim mi? Şimdi birinci maddemize geçelim. Nasıl eril ve dişil enerjiyi nasıl yükseltebiliriz? Şimdi birinci maddemize başlayalım. Geçmiş ve gelecekle alakalı olan kaygılardan, endişelerden, korkulardan bir kere vücudunuzu tamamen arındırmanız gerekiyor. Çok samimi söylüyorum. Geçmişte ne yaşamış olursan ol ya da gelecekte geçmişinle alakalı bir şey tekrar gündemine gelecek mi? Ya da gelecekte de aynı problemleri yaşayacak mıyım kaygısı ve korkusunu hayatından çıkartman gerekiyor. Şimdi bir önceki videomda çekim yasasından bahsetmiştim. Lütfen o videoyu da izleyin. Çekim yasası videosunu da izleyin. O da muazzam bir video oldu. Şimdi sen bunları yaparsan zaten eğer gelecek kaygın olursa, gelecek endişen ve korkun olursa bu zamanla senin psikolojini ve dişil enerjini çökertecektir. Ve tabii ki özgüvenini de aşağı çekecektir. O yüzden gelecek kaygılarından bir şekilde kurtulman gerekiyor. Zihinsel ve bedensel çalışmalar yapabilirsin. Bunun için yoga yapabilirsin, meditasyon yapabilirsin en önemlisi. Bir diğer maddemiz ise öz şefkatini, öz değerini, öz enerjini ya da öz sevgini azaltmış, çökerten, emen kişilerin bir listesini oluştur. Kimsenin kendine olan değerini düşürmeni sağlıyor. Kim senin kendini sevmeni engelliyor. Kim seni değersiz hissettiriyorsa hepsinin bir listesini yap ve yap <laughs> ve onlardan teker teker kurtul. Emin ol o domuzun ismini göreceksindir o listede. Yani kendine böyle bir liste yap ve o insanı hayatından çıkart. Bu bu arada en yakın arkadaşın da olabilir. Bu sohbet ettiğin, sana iyi geldiğini düşündüğün, aslında, aslında düşündüğün zaman senin kendine olan bütün değerini düşüren bir insan olarak göreceksin. Yani onun için yaptığın, çabaladığın her şeyin aslında zamanla senin kendi değerini düşürdüğünü fark edip hayatından çıkartmaya karar vereceksindir. İnan bana ki çıkart da. Bir diğer maddemiz ise öz bakımına zaman ayır. Yani kesinlikle kendine bak. Ve evinde, odanda tütsüler, mumlar yakmaya çalış. Bu senin dişil enerjini yükseltecektir. Özellikle bakım yaparken ya da duş alırken e, tuzlu suyla da yıkanabilirsiniz. Bu da dişil enerjinizi son derece yükseltir. Ama dediğim gibi tütsüler, mumlar, kendinize bakmanız, bu noktada size tütsülerin eşlik etmesi inanın bana son derece özgüveninizi arttıracaktır ve dişil enerjinizi arttıracaktır. Sizi zihinsel anlamda, psikolojik anlamda çekmiş olacaksınız aslında dişil enerjiyi kendinize. Bir diğer maddemiz ise müzik dinle ve dans et. Şimdi eğer dans ederken ve dans ederken kendinizi izlemeniz kötü bir şey değil bu arada. <laughs> Gerçekten saçmalamadığınız sürece.
Normal dans et ve kendini dans ederken izle. Bu senin dişil enerjini yükseltecektir. Çünkü eğer bir insanın özgüveni varsa, bir insan kendini güzel görüyorsa, bir insan o noktada kendini beğeniyorsa dişil enerjisini zaten otomatikman yükseltmiş olacak. O yüzden sevdiğin müziği dinle ve istediğin dansı, istediğin hareketleri yap ve kendini izle. İnan bana sana çok iyi gelecek. Sadece kız kıza olacağın bir arkadaş ortamı yarat ve inanılmaz eğlen. Gerçekten çok saçma geliyor gibi. Bu hani illa böyle saçma sapan mekanlar olmak zorunda değil bu arada. Bunu evde de yapabilirsin. Evde kız kıza, kız arkadaşlarınla vakit geçir ve uzun vakitler geçir. Şarkılar söyle, dans et, arkadaşlarınla birlikte eğlen. O an gerçekten mutlu hissettiğin gibi görünmeye çalış. Yani ne giymek istiyorsan, ne seni mutlu hissettiriyorsa o anda, hangi şarkıyı yüksek sesle söylemek seni mutlu ediyorsa bu şarkıyı gerçekten yüksek sesle söyle. İstediğin, içinde mutlu olduğun, kendini özgüvenli hissettiğin bir kıyafetini giy ve kendine o şekilde saçını, makyajını, her şeyini o şekilde hazırla. Bir diğer maddemiz ise topraklan. Şimdi topraklanmaktan kastım şu: doğada vakit geçir. Çıplak ayakla kumlara bas. Bu soğukta diyorsun ama yani çıplak ayakla basmak zorunda değilsin. Doğada zaman geçir. Sessiz, sadece kuşların olduğu bir ortamda düşün, nefes egzersizleri yap, yürüyüş yap, kendine zaman ayır. Doğa yürüyüşlerini, sahil, kum, ne bileyim piknik, bir normal bir yürüyüş de olabilir tabii ki. Kendine zaman ayır ve mutlaka topraklan. Topraklanmak çok önemli. Dişil enerjinizi arttırmanız için çok önemli. Ve bu noktada kesinlikle nefes egzersizleri yapabilirsiniz. Sevdiğiniz müzik size eşlik edebilir. Yarım saatlik, on dakikalık bir yürüyüş bile inanın bana dişil enerjinizi arttıracaktır. Bir diğer maddemiz ise günlük tut. Şimdi günlük tutmak neden önemli? Bir kere istediğin ya da yaşadığın her şeyi not almış oluyorsun ve not aldığın zaman gözle görür mutlaka bir şeyler göreceksin. Aa evet, benim hayatımın burada yoluna gitmeyen bir şeyler var ve benim değiştirmem lazım diyebileceğin ya da içini rahatlatabileceğin, eğer kimseyle konuşamıyorsan, sohbet edemiyorsan günlüğüne her şeyi yaz. Bu aslında bir anlamda sizi rahatlatacaktır ve korkunuzu, kaygılarınızı istemeden bayağı az seviyeye indirmiş olacaksınız. Bu maddeleri uygularsan inan bana dişil enerjini yükseltmiş olacaksın. Her şeyden önemlisi bunları düzenli olarak uyguladığınız noktada inanın bana özgüveniniz zamanla kat ve kat artacaktır özgüveniniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım yararlı bulmuşsunuzdur. Bunu bütün kız arkadaşlarınıza atın bu videoyu. İzlesinler. İnanın e, hayatımıza bazı noktalarda ya da bazı sıkıntılarda hepimiz dişil enerjimizden olabiliriz. Yani dişil enerjimizi kaybedebiliriz. O yüzden bunları bir noktada fark edip yükseltmemiz aslında bizim için çok çok önemli. İnanın bana çok daha huzurlu ve mutlu bir hayat yaşamanızı sağlayacak. Ve istediğiniz kişiyi de hayatınıza çekmiş olacaksınız bu sayede. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşuna yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Anne çok yaşa. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.